Müzikte birinci sayı, beşinci sayı nerededir? Ritmi kaçırmamak için ya da doğru başlamak için hangi enstrümanları takip etmeliyim? Tema, koro, montuno, mambo tamam ama ben dansa başlarken doğru ritmi bulamıyorum. Ya da doğru ritimle başladım ama bir anda bir baktım ki farklı bir ritimle dans ediyorum. İşte bütün bu soruların cevabı bu videoda. Dans ederken doğru ritmi yakalayabilmek için ve doğru ritimde dans edebilmek için birkaç tane enstrümanı çok iyi anlamamız gerekiyor. Örnek: bas, konga ve piyano. Şimdi kongaya bir bakalım. Bakın başladı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dikkat edin, dört ve sekizde one and two and three and four and five and six and seven and eight and one. Hemen piyano ile bir devam edelim. Asıl can alıcı nokta aslında burası. Normalde piyano bizim kutup yıldızımızdır. Onu takip edersek o bizi doğru yere götürür. Şimdi şu çok basit bir çalınış şekli. Lütfen dikkat. <clears throat> Başladı. Bitti. Başladı. Bitti. Son. Ve bitti. Bu arada bu kültürde bir kelime birkaç anlama gelebiliyor. Mesela montuno, piyanonun çalınış şekline de montuno diyorlar. Montuno'yu şarkıdaki montuno bölümüyle karıştırmayalım. Mesela bir de son montuno var. O da bir müzik tipi. Buradaki piyano montunosu başka bir şey yani. Başka bir montuno. Şimdi dolayısıyla o zaman şöyle düşünebiliriz. Piyanonun çaldığı bu ritmik paternin başladığı nokta yüzde doksan sekiz hep birinci sayıdır. Yani bir ölçüdür. Hep bir sekizlik bir sekizlik sayarız ya. Bir de başlar ve sekizinci sayıda burada biter. Örneğin bazen piyanonun başladığı yer diye girdiğimizde yanlış yapmış olabiliriz. Mesela şu kafanızı karıştırmasın. Dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir boşluk daha. Hazır. beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne oluyor böyle? Tamam, böyle başlayabilir ama devamında o sekizliğin sonundaki hani bir konga vuruşu vardı ya, dum dum, oraya denk geliyor. Bakın şuradan göstereyim. Lütfen dikkat. beş, altı, yedi. Şimdi şurada uzun uzun bakalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir. Şimdi bir de bir basa bakalım. Bas genelde biraz duyulması zordur ama kulağınız iyiyse normalde bas her zaman çok daha takip edilesi bir enstrümandır. Şimdi buradaki çalınış şeklimiz de genelde şöyle gider. Lütfen dikkat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, and. Aralara yine boşluk koyalım şuradan. beş, altı, yedi başlıyoruz. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, eight. Başladı. beş, altı, yedi bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Son kez. bir, beş, altı, yedi, eight. Yine kafamı sallamaya başladım böyle. beş, altı, yedi son. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, and. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, altı, yedi, bir, iki, üç, beş, altı, yedi and bir. Şimdi başka çalınış şekilleri de vardır. Her zaman böyle dın dırın dın dın dırın dın diye gitmez. Şuna bir bakalım. Dikkat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, eight. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, and bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, and. Bu da bir başka çalınış stili. Dikkat. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, and bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, and bir. Anlaştık mı? Yani melodinin, e, Montuno'nun başladığı yer genellikle hep birinci sayıya denk geliyor. Dans ederken o zaman ne yapacağız? Mümkün olduğunca piyanonun başladığı yere dikkat etmeye çalışacağız. Piyanonun başladığı yere dikkat ediyorum. Doğru ritimde başlıyorum ama bir bakıyorum birden ben başka bir ritimle dans etmeye başlamışım. Şimdi bazen müzik içerisinde hep sekizlik olarak gitmez. Biz dans dilinde buna baktığımız zaman sekiz sayıyoruz. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, eight. Ama müzik dilinde bu hep bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Yani bazen bir değişim yapılacağında sadece bir dörtlük çalınıp sonra tekrar baştan alınabiliyor. Ne demek istiyorum? Şuna bir bakalım. Dikkat edin. Yine başa dönüyorum. En basit bir çalınış şekli.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ters sayı düştüm. Ne olacak şimdi? Bir bar. Bu tip durumlarda o zaman ne yapıyoruz? O bir bar dediğimiz bir dörtlüğe bir bar diyoruz. O bir barda ki boşluğu harcayıp montuno'nun başladığı yerden tekrar dans etmeye devam ediyoruz. Müziğin değiştiğini fark ettiğinizde siz de mutlaka değiştirmelisiniz ritminizi. Demek ki o zaman neymiş? Piyano montunosunun başladığı yer yüzde doksan sekiz birinci vuruşa denk geliyormuş. Peki neden yüzde doksan sekiz? yüzde ikilik pay da o farklı çalınış şekillerinde izah ettiğim gibi sekizinci sayıda başlayıp gerçek aksanını birinci sayıda yaptığı çalınış şekli ve bir de atak yapıldığında veya müziği değiştirmek için çalınan bir barlık çalınış şekilleri içindi. Bir videonun daha sonuna geldik. Sormak istediğiniz, eklemek istediğiniz, hatta paylaşmak istediğiniz bir şey varsa aşağıya yorum olarak eklerseniz çok sevinirim. Hatta bir de beğenip, paylaşıp daha fazla insana ulaşmasını sağlarsanız değmeyin keyfime. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize lütfen çok iyi bakın. Sevgi, barış, dans ve müzikle.